Merhaba sevgili seyirciler. Ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bugün gündemimiz gene define. Define'de bugün farklı bir şey anlatmak istiyorum size. Bir bölgeyi anlatacağım. Bu bölge yedi bölgede de var. Türkiye'deki yani yedi bölgede de var. Şimdi siz bunlardan mesela mutlaka birini görmüşsünüz ya da bildiğiniz vardır. Şimdi bir tanesini anlatıyorum. Vilayet dediğimiz eskiden de medeniyete de yani böyle büyük şehirden gelen bir yol var. Takriben on beş ile yirmi bir kilometre sonra bir dere içine girer. Derenin içine girdiğinde gelmeden önce derenin alt tarafında bir değirmen var. Yıkıntı görürsünüz. Dere iki taraflı yerleşim yeri. Ortada bir taş köprü var. Şu an yıkık olabilir. Şimdi buradan gelince hemen sol tarafımızda dereyi daha karşıya geçmeden yıkık bir kilise göreceksiniz. Harabe. Eski yaşayanlar bilir. Şimdi bu köprüyü karşıya, tabi tadilat görmüş, onarılmıştı. Karşıya geçtiğinizde rampa çıkacağız. Düze çıktığınızda bu güzergahı anlatırken size bir sürü kolay para yeri söyleyeceğim. Bunu burayı iyi dinleyin. Bu, bu de, e, kilisenin olduğu kiliseye bulaşmıyoruz biliyorsunuz. Orada, orada bir sürü para var zaten. Kilisenin az yukarısında şarap mahzeni var. O eski şarap fıçıların içerisinde paralar var. Bunlara başka bir bölümde girmek istiyorum. Daha yukarıda o derenin, o taş köprünün olduğu daha yukarıda bir kale var. Takriben üç ila dört buçuk kilometre ileride yukarıda zirvede bir kale var. Etrafında akarsu var bir tane. Kaynak su ve akarsu gelir aşağı doğru. O kilisenin önünden geçecek şekilde dere. Tabii bunlar medeniyet işleri farklı. Ben şimdi başka bir şey anlatacağım. Şimdi köprüden girdik, uzun bir rampa çıktık. Bir, bir buçuk kilometre düze çıktık. Sağa sola yollar gider. Biz karşıya geçeceğiz. Geçtik. Hemen sağ tarafta o yerleşim yerinin bir mezarlığı var. Meşakkatlik deriz eski dilde. Hemen geçe geçmez solda bir çeşme göreceksiniz. Ya su kaynağı ya çeşme. Bakın burayı iyi dinle. Kolay bir para yeri söylüyorum size. Çabuk, hızlı alma için. Bu çeşmenin hemen altında bir kaya çıkıntısı var. Yani bu kırk ile altmış metrekare şeyde böyle rampa böyle aşağı doğru iner, bir dereye girer çıkar. Küçük bir derecik bu. Şimdi bu inip çıkmada bu kayaların bir tanesinde çöreklenmiş bir yılan figürü var. Bunu kolay kolay herkes fark edemez. Fark edenler genelde biliyorsunuz işaretleri kırıyorlar. Ama kırılmamışsa bu yılanı burada göreceksiniz bu şekilde. Duruyor zaten.
Bu çeşmenin hemen akarsuyun hemen altında. Böyle bir kayalık fışkın, yani içeriden çıkmış gibi, alttan yukarı vurmuş gibi sert bir kayalık. Dik bir rampa aşağı iniyor, dereden hemen o dönüşü yapıyor. Bunun etrafında ve burada bu paralardan var zaten. Eğer biraz da bilginiz varsa, cihazınızda varsa burada muvaffak olacağınız. Hızlı ve çabuk para alabilmek. Ama bu yılan medeniyet işi olduğu için en erken bu para yedi metrede. Bu kayalığın altında bir girişi var. Tabii o süreçle zamanla çözülecek bir iş. Şimdi bu viraja indik, dümdüz devam ediyoruz. Sağda yüz elli iki yüz metre ileride bir tane su kuyusu var. Atıl olabilir ama kuyunun mimari yapısı duruyor. Gittiğiniz zaman bir indi çıktı yapacak, böyle yaptığında burada dur. Şimdi sol tarafta böyle bir yükseltiye doğru çıkan düzlük var. Düzlüğe çıktığınızda ne bulacaksınız? Bir taşın üstünde, ana kayanın üzerinde şöyle açılmış, aynı bu şekilde bakın. Bu şekilde böyle açık bir taşın üzerinde böyle bir kitap göreceksiniz. Ortasında oyma haç var yukarıda. İyi takip ederseniz bunu yüzde yüz bak elimle koydum desem yeridir. Bu kitabı az yukarı çıktığınızda bir tane sağ ayak izi göreceksiniz. Sağ ayağınızı getirin, üzerine oturtturun. Önünüz dümdüz ova. Bu ova baktığınızda beş kilometre ileride V yapacak. Yani o yukarıdan merkezi yerden gelen asfalt yola böyle V yapacak. Biri sağından, biri solundan geçecek. beş kilometre, yani burayla buranın arası da yedi kilometre olacak. Bak bunlar olmazsa olmazlar. Önünüz dümdüz bir ova. Burada da para var. Buradan geri iniyoruz. Hani gelirken sağ tarafımızda su kaynağı var ya, şu su kuyusu vardı. Buradan gene biraz daha ilerliyoruz. Böyle bir battı çıktı var. Battı çıktının sol tarafında bir tane su kuyusu var. Bu su kuyusu aktif kullanılıyor şu an. Hemen su kuyusunun arkasında bir yükselti var. Burada yeraltı kilisesi var. Yaş, yeraltı şehri var. Bu çukurun içine doğru ileri doğru giderseniz içe, e, yerde yatan domuz, ördek, buna benzer bir sürü figür var. Burası ganimet dolu. Eski medeniyet yaşantı yeri. Bu içinde bulunduğumuz yol kaldırım döşeli. Bir kısmı kopmuştur, parçalanmıştır, dağıtılmıştır ama siz onu anlarsınız ki evet burada kaldırım döşeliymiş. Devam ediyoruz burayı. Bu yoldan bayağı bir gidiyoruz. Kaç kilometre? Takriben bir buçuk ile iki buçuk kilometre devam ettiğimizde bir dereye geleceğiz. Bu derenin adı Kurt Dere, Kuru Dere falan filan. Yani sadece bahar aylarında su gelir burada. Derenin dar geçidinde bir taş köprü göreceksiniz. Şimdi bu taş köprünün olduğu yere gelince tabii köprü yapılmıştır ya da taşla yükseltilmiştir. Burayı geçiş olarak kullanıyor olabilir. Şimdi burada derenin sol tarafına doğru girdiğinizde burası sarp, kayalık ve dar bir geçittir. Burada eşkıya parası çoktur.
Burası şu an mesela böyle ağaçlar, çalılar falan kaplamış olabilir kullanılmadığı için. İçinden giden eski ince bir patika var. Derenin iki yamacında da. Şimdi ben kolay başka bir para söyleyeceğim. Bu dereye altmış metre mesafede aşağı doğru. Derenin akış yönüne baktığımızda altmış metre ileride solda şöyle bir yükseltide açık, ağız açık bir mağara var. İki katlı. Bak bunlar olmazsa olmaz. İki tane mahzal deliği var. Bir tanesi köprüye çıkıyor. Bir tanesi yukarıda düzlük var, yerleşim yerine gidiyor. Yani eşkıya köprüde vurgunu yaptığında hop geliyordu buradan, öbür yerleşim yerine geçiyordu. Hemen kayboluyordu gözden. Çünkü kervanın arkası da gelecek ya, boğuşmak zor olacak. Eşkıya biliyorsun beş altı kişi, yedi kişi, on kişi. Ama arkası kalabalık olabilir veya karşıdan gelen olabilir. Çünkü burası dar boğaz. Etrafı göremiyor. Şimdi bu mağaranın çapraz karşısında, yani derenin öbür yamacı oluyor. Gri bir taş var. Taşın üstünde sağ ya da sol el beş parmak figürü göreceksiniz. Bu şimdi çalıların içinde kalmış olabilir. Ama taşı görürsünüz. Bak yüzde yüz bu var. Mağaranın içine girdiğiniz zaman oturacaksınız. İçine girip mağara yönünüzü kapıyı, kapıya yüzünüzü dön oturun. Hafif başınızı kaldırdığınızda yukarıda üçgeni göreceksiniz. Üçgen parayı simgeler. Bu mağaranın girişinde eğer kırılmadıysa giriş kapısında bir ok, bir tane de deve figürünü göreceksiniz. Bu yüzde yüz. Şimdi o üçgeni gördünüz ya karşınızda böyle. O üçgenin baktığı yeri çok iyi tespit etmeniz lazım. O kadar simetrik ki talan etseniz parayı bulamazsınız ama parayı gösteriyor. Matematiğin değişmeyen simgelerinden bir tanesi. İşte kare oda mezarını verir, yuvarlak başka bir şey verir ama üçgen parayı verir. Şimdi konumuz üçgen. O elin işi de karşıda el vardı, beş parmağı böyle oturtturuyorsunuz üstüne. Oymadır bu. Onun işi farklı, bu medeniyet farklı, bu da farklı. Şimdi bu dereye aşağı doğru inelim. Aşağı doğru inerken solda kaya mezarları göreceksiniz. Çünkü dere gittikçe derinleşiyor aşağı doğru. üç kilometre ileride bir asfalt köprünün altından geçecek bu. Oraya varmadan neler göreceğiz? Dere böyle bir böyle bir kavis yaptığı yerde, yerde ana kayanın üzerinde kuş resimleri göreceksiniz. Ördek de olabilir. Bu virajı böyle döndüğü zaman sağdan gelen bir büyük kayalık bir dere ama arkası olmayan kısa bir dere. Bu dereye birleşecek. Buraya üçgen yapacak. Bu sapağa geçer geçmez hemen sağda bir düzlük var. Harman yeri. Su ne kadar çok gelirse gelsin buraya çıkmıyor. Yani derenin akıntı tarafı, e, düşük kotu bu tarafta kaldı şimdi.
Şimdi burada bir yükselti plato var. Bunun karşı düzlüğe geçip baktığınızda burada bir tane korsan resmi göreceksiniz. Fotri şapkası, gözünde burası kapalı, bandajı var, sakallı, böyle bir adam figürü göreceksiniz. Takriben yirmi yirmi beş metre uzunluğunda bu. Platoda otuz beş kırk metre yüksekliğinde burası. Bunun üzerinde bir tane haç göreceksiniz. Bu da yirmi beş metre yüksekliğinde. Ama bunu dibinden bakarsanız göremezsiniz. Karşı yamaçtan bakmak lazım. Bunları anlatıyorum. Sırayla siz bunları tek tek kontrol edersiniz. Şimdi kolay para. Bu düzlük harman yerinde birkaç tane var. Bu düzlük harman yerinin hemen derenin içinde e, kaynak taş. Umarım biliyorsunuzdur. Yani taşı kaynak yapıyorlardı o zaman. Kaynak taşta üç ayrı yerde para var. Akıntının olduğu yerde. Neden? Çünkü yazın su kesilir. Belli bir yerden az bir şey akar ama kışın çok akar. Yani paranın alınabileceği bir zaman var. Temmuz, Ağustos ayları. Haziran'ın yirmisinden sonra gibi. Bunu mutlaka göreceksiniz. Şimdi bu platoda kolay bir para var mı? Evet var. Bunu da nasıl göreceğiz? Bunu resimleyeceksiniz. Karşıdan bakacaksınız. Şişik. Yani bir çıkıntı göreceksiniz. Bu küçük bir paradır. Yani bugünün parası gene bir iki milyon dolar yapar bu. Bu platonun üstünde düzlükte üç tane papaz mezarı var. Üçü de dolu. Düz yerde. Yani hakim nokta. Buraya, buraya dikildiğinizde baktın, buraya buradan çıkamazsınız. Yandan çıkmanız lazım. Baktığınızda o geçtiğimiz köyü, kaleyi, o vilayetten gelen yeri, o yol kavşağını, karşı yolu, bunların hepsini görüyor olabileceksiniz. Hepsini görürsünüz. Bu yolu devam edeceğim. Ben solda küçük bir derecik var. El yapma şelale var. Bu da başka bir medeniyete ait bir para. Başka bir e, birilerinin koyduğu para. Burada yüzde yüz bu var. Evet, para da var. Biliyorsunuz o yapma şelaledeki şifreleri çözmek çok zordur. Süreç alır, zaman alır. Öyle bir gecede iki gecede alınacak para değil ama yüklü paraları var. Şimdi bu dereyi devam etmek istemiyorum. Taşköprü'ye geri geliyorum. Taşköprü'ye geri geldim. Gelince Taşköprü'ye yukarı doğru gelirken solda solda bir su kuyusu göreceksiniz. Kör kuyu. Derenin hemen sıfır noktasında. Bu kuyunun içinde su yok. Olmaz da zaten. Çünkü çok çukurda aşağıda. Bu kuyunun içinden girdiğinizde yeraltı şehrine girersiniz. Bu sarmaşık özel ekilmiş, dikenli, böyle e, doğada böyle kendiliğinden fışkın veren bir e, bitki örtüsünün içinde kalır bu. Bunun içine girdiğinizde hemen tabii kapısı açık bizi beklemiyor. Pasaj gibi değil. Bir çalışmadan sonra e, yeraltı şehrine giden bir yol var. Hemen sağ tarafta düzlük var. Küçük dere yatağı var. Düzlükte üçgen baklava dilimi göreceksiniz. Üçgenlerin bir tarafında bunun uzunluğu yüz seksen santim, genişliği doksan santim. Birebir oturacak bunlar. Bir tane oyuk göreceksin. Yani bir bak, e, bir bayan kraliçenin mezarının olduğunu simgeler. Burada bir yeraltı şehri var.
Devam ettiğinizde yukarıda yıkık bir harabe göreceksiniz. Gözetleme kulesi. Taşlarından anlaşılır. Kesme taşlar olduğu için bunu bilirsiniz. Ben şimdi köprüye gelmek istiyorum. Köprüye gelip yukarı çıktığınız, düzlüğe çıktığınızda siz de artık her yeri görüyorsunuz. Burası meşelik orman olabilir. Yani e, yerleşim yeri yok burada. Çünkü yerleşim yerini biz gezdik, dolaştık, çıktık şimdi yukarıya. Yeni yerleşim yeri de yok. Takriben bir buçuk kilometre gidince daha büyük bir dereye geliyorsunuz. Çok büyük bu dere. İşte bu dere sağlı sollu. Hatta dereye girmeden şöyle sol tarafınıza baktığınızda açık mağaralar göreceksiniz. Yüksekte. Aşağıdan çıkamazsınız, yukarıdan sarkamazsınız. Yani atmaca gibi bir şey olması lazım buralara girebilmek için. Ama bunun eteklerinde o hani hep merak ettiğimiz kolay paraları vardı ya, buralarda var. Şayet burası tespit edilip müze tarafından bilinmiyor ise, birkaç defineci yakalanmadıysa, burası sit alanı olmadıysa, burada izin alıp biz mesela para alabiliriz. Çünkü burada farklı medeniyetler yaşadı. Şimdi burada da köprü vardı, yıkıldı, tadilat yapıldı, yenisi. Yürüyoruz, yedi yüz sekiz yüz metre düzlüğe gidiyoruz, ana asfalt geliyor. Hemen o asfaltın alt tarafında eski yerleşim bir köy var şu an orada. Ve o köyün içinde de çok güçlü kaynak su çıkıyor. Bakın bu anlattığım olay on beş kilometrelik alanı kap, kap, kapsıyor. Bu on beş kilometre alan içerisinde yeraltı şehri var, yeraltı kilisesi var. Birden fazla medeniyetin yaşanmışlığı var, eşkıya var. Artık ne ararsanız var. Bu bölge çok zengin bir bölge ama kalabalık bir yer. Bir kısmı tarıma elverişli olduğu için sürekli bir şeyler ekim dikim işleri var. İki yerleşim yerine bağlayan yol var. Yani sürekli kontrol altında olan bir yer. Sit alanı olma ihtimali çok yüksek bir yer. Ama bu bölgede yerleşke olur da bu bölgede yaşanırsa tabii bunu hemen biz yarın sabah gidip parayı alıp gelelim, böyle değil. Yani adam diyor ya kırk yıl ben bu işle uğraştım, definecilik yaptım, çay kaşığı bulamadım. Burada kepçe de bulursun. kırk yılda dört yıl çalış, dört ay çalış, dört gün çalış, alırsın yani. Şimdi bir kere nerede çalışacağınızı bilmeniz lazım. Ne aradığınızı bilmeniz lazım. Siz hangi konuda uzmansınız? Hangi konuda tecrübelisiniz? Hangi konuda bilgi birikiminiz var? Bir kere bunu bulmanız lazım. Şimdi her tüfe olan ava gidemez. Kuş avı var, tavşan avı var, geyik avı var, karaca var, ördek var, işte kara tavuk var falan filan. Hani avcı olmadığım için ben bu kadar sayabiliyorum. Yani avcılığın da bir sınırı, ölçüsü var. Her Yılın her ayında av olmaz. Yavrulama dönemi var, üreme dönemi var. Yani balıkçılık yapıyorsanız o konu hakkında bilgi sahibi olmanız lazım. Hemen yarın sabah gidin, benim acil borçlarım var, çeklerim yazacak, iş yerim batacak, çocuğu evlendireceğim, daire almam lazım, evim satılıyor, arabam gidecek icrada falan. Böyle aceleyle bu işleri bulamazsınız. Ancak kendinizi yakalatırsınız. Gider savcının otelinde bedava yatıyormuş gibi olur ama orada özgürlük yok. Sıkıntılı yer. Sicilinizi bozarsınız, çoluğunuz çocuğunuzun kamu görevli olmasını engellersiniz. Onun için sakin, yavaş, belgeli, bilinçli çalışmak lazım. Benim bu anlattığım on beş kilometrelik alan içerisinde para bulmama şansınız yok. Bilinçli çalışırsanız. Mutlaka birini açarsınız. Ama resmi çalışın. Yani param boşa gider diye düşünmeyin. Mutlaka bilir kişiyle beraber hareket ederseniz mutlaka buradan para alırsınız. Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. Şimdi bu köyden, o hani su çıktı en son geldiğimiz köyden. Stabilize bir yol var. Takriben dört yüz ile altı yüz metre arasında. Gene bir asfalt yola çıkacak. Çıktığında hemen sağ köşesinde sıcak su çıkıyor. Yukarıda soğuk su çıkıyordu ya. Olmazsa olmaz zaten. Yani beş yüz altı yüz metre ileri sıcak su çıkıyor. Burada bir yeraltı hamamı var. Şimdi yeraltı hamamı eskiden hamam kültürü vardır. Romalılar bunu hep yaşadılar, yaşattılar, geliştirdiler. Şimdi bu hamama gelenler emanete para bırakıyorlardı. Hamamcının kazandığı para vardı. Hamamın önünde e, ticaretin döndüğü bir mekan vardı, mesken vardı. Yani paranın sinyali ve kokusu gelmeye başladı. Ama burası ekili bir arazi. Sıcak su çıktığını nasıl anlarız? Şimdi göçük yapmıştır muhtemelen burası, kapanmıştır. Asfaltın altından oturup şöyle bakacaksınız. Bitkinin yaprakları bitkiye bağlı olduğu yerden sararmaya başladıysa aşağıda sıcak su var. Yakında. Uzakta olsa onu yapmaz. Sararacak böyle. Bir de ağaçların yaprak uçları sararacak. O sıcak suyun içindeki hani termal su var ya, onun içindeki kükürt bitkiyi bu şekilde bu hale getiriyor. Buradan anlıyoruz. Burada hamam var. Şimdi sıra geldi. Hamam nerede olur? Hayvanlar nereye bağlanıyordu? Otel yani han neresiydi? Ticaret nerede dönüyordu? Yani paranın olduğu yerler buralar. Burada para var yani. Bir şekilde bu parayı dışarı çıkartacağız. Bu hamamı e, salgın hastalıktan kapatmış da olabilirler döneminde. Mesela ben bunu Eskişehir'de e, Sivrihisar'ı geçince hemen sağdan Çifteler diye bir yer var. Oraya giderken gördüm Selçuklu döneminde bir yeraltı. Cami ayakta, e, hamamda böyle gürül gürül su akıyor ama bakımsızlıktan çökmüş. Kültürel varlıklarımız bizim sahip çıkamadık ya da ona sıra gelmedi. Neyse. Böyle yerlerde zengin yerler. Yani bu Selçuklu hamamı ayaktaydı. Tabii kullanıl, Selçuklu camisi ayaktaydı, kullanılmıyordu. Hemen karşısında hamam vardı. Sistem o kadar güzel kurulmuş ki hamam burada temizleniyor, ibadet yerine geliyor. Az arkada kilisesi var. Yeraltı kilisesi. Yani böyle yerleri değerlendirebiliriz.
Topluma kültürel varlıkları kazandırabiliriz. İşletmeciliğini yapabiliriz belli izinler alındıktan sonra. Şimdi bunun gibi birkaç yerden bahsetmek istiyorum. Şimdi başka bir bölgeye geçeceğiz. Şimdi Bursa ile İstanbul arasında bir yol var. Şu an gidip geldiğimiz o yol değil. Kurtul diye bir yer var. Kurtul'a, şimdi mahallenin ismini unuttum. Bursa'nın içinden o orman yolu, Roma yolu var orada. Roma mimarisi var. Köprüleri falan gördüm. Oradan bir yürüyerek geçtim. Tabii bir günde geçilmiyor. O mesafe çok uzak Kurtul'a gelene kadar. İşte bugün gittim, yarım gün dolaştım, arabama bindim. Birkaç gün sonra bir daha geldim falan. Baktım köprülerin, köprüye varmadan sağlı sollu o eşkıyanın kendi parası, eşkıyadan korkanların parası. Yani korkuyor adamından, parayı kaptırmak istiyor, istemiyor. Parayı saklıyor, eşkıya gene öldürüyor. Parası olsa da olmasa da öldürüyor. Para orada kalıyor. Eşkıya da bunu bilmediği için para orada altın olarak kalmış. Yani kolay para arıyoruz ya, köprüye dokunmadan, mimari yapıya dokunmadan, bulaşmadan kolay izin alabileceğimiz bunlar paralar. O yol çok önemli bir yol. O yol üzerinde yaşantı yerleri var. Kervan yolu, ticari yol. Kurtul'dan Bursa'ya gider. Hemen Kurtul'a gelir, soldan gider. Ormanın içinden devam eder. Tabii yer yer orman, yer yer tarım arazisi, yer yer düzlük alan yani. Unuttum ya o mahalle, Bursa'nın eteklerinde bir mahalleye çıkıyor orası. Hatırladığım zaman söyleyeceğim. Burası da çok verimli bir yer. Verimli bölgelerden bir yer. Şimdi başka bir şey daha anlatmak istiyorum. Şimdi kaynak su, bu bizim için e, biliyorsunuz hayat. Su, hayat eşdeğerde, ikisi birden. Şimdi kaynak suyun olduğu yerlerde geçenki videomda bahsettim. Şimdi biraz daha geniş yer vermek istiyorum veya o gün unuttuklarımı şimdi anlatmak istiyorum. Bu daha doğru bir cümle oldu. Şimdi orada kaynak suyun olduğu yerde kaynak suya çıkmadan altta küçük bir derecik var. Ben büyük kaynak sudan bahsediyorum. Tabii küçük bir avuç yerden de büyük kaynak sulardan bahsediyorum. O derecenin içinde küçük, ikili, üçlü insanların barınabileceği, dinlenebileceği küçük mağaralar var. Tabii oralara şimdi tilkidir, yabani hayvandır falan oraları mesken tutmuş olabilir. Ya da defineciler dağıtmış da olabilir. Şimdi bakın buralarda paralar var. Asla mimari yapının içine koymazlar. Bu da bir mimari yapı. Çünkü insan orada bir düzeltme yaptı. Şekillendirdi. Rüzgarı kesti, ışığı kesti. Geleni gideni görebilmesi için ona göre kendine bir siper yaptı falan. Yani bir çalışma var orada. Bunları göreceksiniz zaten. Şimdi buralarda da bu paralar var. Bunlara tabii ne yapmak lazım? Tek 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 bölgeye hakim olmak lazım. Yani şimdi adam İstanbul, Ankara, İzmir'de oturuyor. E, kırsala para bulmaya gidiyor. Yapamazsın. O bölgeye hakim olman lazım. O bölgeye nasıl hakim olacaksın? Yani o patika yolun uzantısını bilmen lazım. Su kaynakları kaç kilometrede bir var? Bir at yürüyüşüyle, yaya yürüyüşüyle konaklama yerlerini hesaplaman lazım. Şimdi buradan kalktığında bu kervan kişiler işte üç saat sonra mola verecek. üç saat sonraki yeri bilmen lazım. üç saat önceki gerideki yeri de bilmen lazım. Hangisi daha havalı?
daha böyle yaşama elverişli, konforu, konfora müsaitse parayı orada arayacağız. Yani ama burada üçünden birinde veya beş yerden birinde. Yani meyvesi olması lazım. Efendim rüzgara, tipiye korunaklı olması lazım. Suyun sürekliliği lazım. Tarıma yakın olması lazım. Yani savunmaya, taarruza e, uygun olması lazım. Böyle yerleri tespit etmek için arazi şartlarını çok iyi bilmek gerekiyor. Buna da şöyle diyebiliriz. Araziyi iyi okumak lazım. Radyestezi ruhani bir ilim veya bilim değildir. Cincilik değildir. Hiç uzaktan yakından alakası yoktur. Radyestezi yaratılmışların taş, toprak, mineraller, ağaçlar, bitkiler, insanlar ne varsa, hava, su ne varsa hepsiyle konuşabilme, iletişim kurabilme dilidir. Sırları çözebilmektir. Yani radyestezi bizim doğumla ölüm, e, yaşam yolculuğumuzda ikisinin arasında bize her alanda lazım. Sağlıkta, tarımda, madende, suda, medeniyetlerde. Yani her konuda bize lazım. İstediğimiz yerde kullanabiliriz. Allah bize böyle bir ilim nasip etmiş. Biz de bundan faydalanalım. İlle de gömü bulacağız diye bir kayda yok. Maden buluruz. Tarımın akışına bakarız. Suların çıktığı yerlere bakarız. Suların nereden daha kuvvetli su çıkartabiliriz. Motorlara ihtiyaç duymadan suyu ne kadar daha uzak seviyeye götürebiliriz, taşıyabiliriz. Sıcak sudan nasıl faydalanırız? Her sıcak su her şeye iyi gelmiyor. Bu ne için? Hangi hastalıklara iyi geliyor? Bunları sorgulamasını da yapabiliriz. Ama Define'de bilgilerimizi, analizlerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi takip et, etmeye siz devam ederseniz biz daha çok yayın yapacağız. Ama baktık ki takip edilmiyor, yayınımızı bir işe yaramıyor diye düşünüp yarıda bırakacağız. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.